Fenerbahçe, 12 yıllık şampiyonluk hasretini bitirmek için transferde vites artırdı. Başkan Ali Koç, takımı Avrupa standartlarına çıkaracak bir kadro kurma kararı alırken, teknik direktör Jose Mourinho'dan ses getirecek bir talep geldi. Sarı lacivertlilerin gündemindeki isim ise, Premier Lig devi Manchester United'ın 95 milyon euroluk yıldız oyuncusu oldu. Fenerbahçe'de, takımdan ayrılması gündemde olan oyuncuların yanı sıra, transfer çalışmalarında da sürpriz gelişmeler yaşanıyor. Sarı lacivertliler, Victor Osimhen için yapılan dev tekliflere rağmen sonuç alamayınca hücum hattı için arayışlarını hızlandırdı. Başkan Ali Koç ve yönetim, Jose Mourinho'nun şampiyonluk için fark yaratacak, uluslararası tecrübeye sahip bir oyuncuya ihtiyacımız var raporu doğrultusunda Manchester United'ın Brezilyalı yıldızı Antony'ye odaklandı. İngiliz basınında yer alan iddialara göre, Fenerbahçe, Antony'yi transfer etmek için dev bir teklif hazırladı. Transferin gerçekleşmesi halinde Sarı Lacivertliler Süper Lig'e ve Avrupa'ya damga vurmaya hazırlanıyor. Sarı lacivertli kurmaylar, Antony'nin kiralık olarak Real Betis'te gösterdiği başarılı performans sonrası oyuncunun kulübüne döndüğü bu dönemde, Manchester United'ın bir kez daha oyuncusunu kiralık göndermesi halinde hızlıca devreye girecek. Fenerbahçe'nin teklifi ise dudak uçuklatıyor. Antony için hazırlanan kiralama ve maaş paketinin toplamda 35 milyon euroyu bulacağı konuşuluyor. Fenerbahçe'nin, İngiliz kulübüyle yaptığı ilk temasların olumlu geçtiği ve görüşmelerin kısa süre içinde resmiyete dökülebileceği belirtiliyor. Transfer sezonunda ismi Avrupa'nın dev kulüpleriyle anılan yıldız futbolcu Antony, geçtiğimiz sezon Real Betis formasıyla çıktığı 33 maçta 10 gol ve 5 asistle oynadı. Manchester United, geçtiğimiz yıllarda oyuncu için 95 milyon euro ödemişti. Süper Lig'de yeni sezon öncesi yapılan bu transfer atağı, taraftarları da heyecanlandırdı. Başkan Ali Koç'un, bu sezon her şey çok farklı olacak mesajı ve Mourinho'nun yıldız transfer ısrarı, Fenerbahçe'de tarihi bir dönemin başlayacağının sinyallerini veriyor.